Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Yine yepyeni bir Rise of Kingdoms videosu ile karşınızdayım. Bugün videomuzda birçok oyuncunun, yeni oyuncunun ya da fetih sezonu oynayan oyuncuların bile yapmış olduğu bazı hatalar var. Bunlara sahada çok fazla denk geldim. Nedir bu? Şimdi Rise of Kingdoms'ta birçok komutan var. Bu birçok komutan, bazıları arkada kullanılan komutanlar. Yani arkada kullanıldığı zaman iş yapıyor. Birinci komutan olarak kullanamıyoruz. Bazıları da birinci komutan. Bunları arkada kullanamıyoruz. Şimdi bu videoda birçok komutanı böyle hızlıca hızlandırılmış komutan versiyonu gibi çok fazla uzatmadan, bazı detay yerleri olmadığı sürece videoyu uzatmadan hızlı hızlı anlatacağım. Videoyu izlerseniz gerçekten size büyük fayda, katkı sağlayacaktır. Çünkü sahada gerçekten haddinden fazla yanlış komutan kullanan, yani önde kullanacağı komutanı arkaya atan, arkada kullanacağı komutanı öne atan oyuncular var. Hangi çeşit komutanlarımız var? Mesela bir piyade komutanımız var, süvari var, okçu var ve bir de liderlik komutanları var. Yani mühendislik ve kuş, o toplama komutanları falan, onlara hiç girmeyeceğim. Şimdi bazı liderlik komutanları var. Bu liderlik komutanları, yani liderlik demek herhangi bir komutanla kombin yapabileceğiniz anlamına geliyor. Şimdi uzatmadan hemen videoya geçeyim. Bu dediğim konuyu, bu liderlik konusunu da videonun içerisinde anlatayım. Şimdi ilk başta şöyle komutanlarımıza bir girelim. Sahada en çok gördüğüm, bakın bunu fetih sezonlarında, yani sadece 4. kvk değil, yani 7. 8. kvk, mesela 28-97'de benim kendi krallığımda 6. kvk oynadık ve bu hatayı çok gördüm. Nedir bu hata? En büyük hatalardan biri. Şimdi adamın elinde bir Spisio var, bir Guan Yu var, tamam mı? Bu hatayı söyledikten sonra komutanlara geçeceğim. Bak biliyor ki, bak bunu biliyor. Guan Yu'nun eski, Spisio'nun yeni bir komutan olduğunu, yani Spisio'nun meta olduğunu biliyor ama şunu idrak edemiyor. Ya da buradaki skill'lere bakmıyor. Spisio'yu öne atıyor, Guan Yu'yu arkaya koyuyor. Şimdi hemen Guan Yu'ya gelelim. Guan Yu'nun skill'leri neymiş bakalım. Guan Yu birinci komutan mı olmalı, ikinci komutan mı olmalı? Yani şu ikiliden bahsediyorum. Skill'lerine bir bakalım. Şimdi diyor ki öfke gereksinimi 1000 alan etkili. Doğrudan hasar faktörü 2000. Çok güzel. Hasar faktörü 2000. Hasar faktörü ikincil komutanken, yani ikinci komutan yaparsam ben bu komutanı 1000 hasar faktörüne düşüyor. %50 hasarı düşmüş oluyor. Şimdi senin bunu arkaya atman Sana hiçbir anlam ifade etmiyor. Şimdi Scipio ne kadar meta olursa olsun, yeni olursa olsun sen bunu bunun arkasına atarsan Guan Yu'yu skill'i 1000 olacak, 1000'e düşecek. Hiçbir anlam ifade etmiyor. Ne yap abi? Eski olduğu halde herhangi bir başka kıtan yoksa Scipio ile Guan Yu'yu birleştirmek istiyorsan mecburen Guan Yu önde, Scipio arkada yapmalısın. Şimdi hemen hızlıca komutanlara geleceğim. Önde mi arkada kullanılmalı? Yani anlatmak istediğim burada Scipio ve Guan Yu'daki olay komutanları önde mi arkada mı kullanmanızı size anlatabilmek için olayı anlatacağım şimdi. Scipio piyade komutanı. Önde de kullanabilirsin, arkada da kullanabilirsin. Zhuge bir okçu. Önde de kullanabilirsin, arkada da kullanabilirsin. Luice önde de kullan, arkada da kullan. Guan Yu sadece önde kullanırsın, arkada kullanırsan %50 düşer. Burada gösterdiğim gibi. Tarık önde de kullanabilirsin, arkada da kullanabilirsin. Genellikle bir rallicidir. Sahada kullanılmasını önermiyorum. Huo Qubing. Bakın bunda da aynı bir olay var. Öfke gereksinimi 1000, hasar faktörü 2700. Hasar faktörü ikincil komutanken 1350. Bu ne demek oluyor? Ben bunu arkada kullanamam. Arkada kullanırsam 2700'den 1350'ye düşecek. Bu kesinlikle birincil komutan olmalı. Huo Qubing ikinci komutan olarak kullanamaz. Bu zaten toplama geçiyorum. Leonidas. Normal şartlarda arkada ve önde kullanılabilir. Fakat eski bir komutan olduğu için kesinlikle arkada kullanmayı tercih edin. Kimin arkasında kullanabilirsin? Guan Yu ile çok iyi çalışıyor. Guan Yu'nun arkasına atabilirsin. Zenobia sahada kullanmıyorsun. Garnizona atıyorsun. Piyade bir komutan. Sahada kullanılmaz. Şu anda garnizonda hali hazırda hala kullanılabilir. Nebukadnezar. Önde de kullanabilirsin. Arkada da kullanabilirsin. Genellikle Boudica ile Zhuge Liang'la iyi çalışıyor diyebilirim. Tarık Pakal. Önde de kullanabilirsin. Arkada da kullanabilirsin. Herhangi bir sıkıntısı yok ama eski bir komutan olduğu için genellikle arkada kullanmanızı tercih ediyorum. Rallilerde Tarık'ın arkasına atarsın. Açık alanda da Tarık'ın arkasında kullanabilirsin. Eğer birinci komutan olarak kullanmak istiyorsan Pakal'ı Pakal arkası Harald yapabilirsin. Sargon önde de kullanabilirsin, arkada da kullanabilirsin ama genellikle arkada kullanılmasını tercih ediyorum. Çünkü yeni bir komutan olmasına rağmen çok fazla bir hasar yok. Tank yapmak istediğimiz komutanın arkasına koyuyoruz. Mesela Guan Yu eski bir komutan, kırılgan bir komutan. Guan Yu'nun arkasına at. Guan Yu kırılgan olduğu için bu biraz Sargon'la beraber tank olacaktır. Gorgo. Şimdi Gorgo bir piyade komutanı, aynı zamanda bir garnizon komutanı. Genellikle garnizonda kullanılıyor. Fakat sahada da çok fazla kullanılmaya başlandı.
Önde de kullanılabilir, arkada da kullanılabilir. Fakat şöyle bir şey var. Önde kullanırsan avantajın 900 öfke birimi. Burada mesela bak birçok komutanın, böyle göstereyim hemen hızlıca. Videoyu uzatmayacağım ki lütfen izleyin. Öfke gereksinimi 1000. Bunun öfke gereksinimi 900. Bu bir avantaj. 100 öfke demek senin rakipten daha hızlı skill beceri atman demek. Tamam, bu artı bir okey. Ama dezavantajına gelecek olursak piyade komutanları zaten çok hantal ama Gorgo'da bu olay haddinden fazla daha da hantal, öyle söyleyeyim size. Yani önde kullanılması dediğim gibi öfke gereksiniminden dolayı artı bir ama dezavantajı ne diye soracak olursanız normal bir piyadeden bile çok çok daha yavaş bir komutan diyorum. Konstantin genellikle artık kullanmıyoruz. Konstantin'i garnizonda Gorgon'un arkasına atıyoruz. Zenobia'nın arkasına atıyoruz. Sadece garnizonda kullanın. Birinci, ikinci komutan olarak sahada kullanmayın. Ha derseniz ki garnizonda hangi nerede olması gerekiyor? Birinci mi ikinci mi? Kesinlikle ikinci komutan garnizona at. Kullanabilirsin. Gorgo ile iyi çalışıyor. YSS. Bak şimdi geldik güzel bir noktaya. Bu YSS liderlik komutanı. Ne dedik? Piyade komutanları var. Okçu komutanları var. Süvari komutanları var. Bir de liderlik komutanları var. Liderlik komutanları genellikle arkada kullanılır arkadaşlar. Neden arkada kullanılır? Çünkü ekipman tercih ederken piyade, okçu, süvari ve liderlik komutan ekipmanları var. Biz bunu önde kullanabilmek için liderlik nedir? Liderlik şudur. Liderliği herhangi bir komutanla, mesela diyelim ki bir Gorgo. Gorgo bir piyade garnizon. Ben Gorgo'nun arkasına YSS'yi atabilirim. Atarsam YSS'yi ne olacak? Piyade, okçu, süvari ve kuşatma birimi gönderebiliyorum. Ralliye ya da bayrağa. Bu liderlik komutanlarının şeyi budur. Yani birden fazla kıtayla rallilere katılmaya ya da garnizon tutmaya yarayacak işlemdir. Nedir? Bunu önde kullanabilmek istiyorsam eğer buna bir liderlik seti dizmem gerekiyor. Ekstra olarak bir piyade setim varsa buna bir piyade seti atıyorum. Piyade seti takıyorum ya da süvari olabilir, okçu olabilir. Onları taktıktan sonra sadece piyade taktıysam piyade komutanı. Yani bu liderlik piyade komutanı oluyor. Okçu takarsam okçu, süvari takarsam süvari. Ama genelde dediğim gibi olay bu şekilde. Liderlik ekipmanları olan oyuncu sayısı çok az. Bunu nerede kullanıyorum? İkinci garnizon komutanı olarak kullanıyorum. Önde kullanamazsınız. Kullanmak istiyorsanız belirttiğim gibi ya okçu, piyade, süvari setlerinden birini takacaksın ya da liderlik seti takacaksın. Liderlik setini takarsan tamamen bu komutandan faydalanmış oluyorsun. Harald.
Kesinlikle eski bir komutan, artık miladının dolduğunu düşünüyorum. İkinci komutan olarak kullan. İlk komutan olarak kullanırsan sahada patates ederler. Martel. Gelen müze bufflarından sonra geleceği söylenilen müze bufflarından sonra Martel önde de kullanılabilir mi bilmiyorum ama arkada kullanılabilir. Komutan sıkıntın varsa kesinlikle arkada kullan. Saladin önde de kullanılabilir, arkada da kullanılabilir. Süvari oyuncular için eksik kıtan varsa tamamlayabilirsin ama önde kullanılmasında fayda var. Arkada çok fazla iş yaptığını düşünmüyorum. Bunları geçtim. Bak şurada ne var? Şu liderlik. Bunu da geç. Bu da liderlik. Liderlik komutanlar. Şimdi birçok komutan şimdi sahada kullanabilmek için liderlik komutanları. Mesela bir Mehmet var. Fatih Sultan Mehmet. Her komutanın arkasında kullanıyoruz. Önde kullanılmaz. Hiçbir şekilde kullanılmaz çünkü liderlik komutanı. Bazı komutanlar var. Sanırım iki tane. Birisi de Trajan ve Mehmet. Pardon, Trajan ve Mehmet diyorum. Trajan arkada önde kullanılan nadir liderlik komutanlarından biri. Ona da birazdan değineceğim. Fatih Sultan Mehmet kesinlikle önde değil, arkada kullan. Her komutanın arkasına at, işine yap, işine bak. Cengiz Han kullanılmasını önermiyorum. Önde de arkada da iş yapmaz. Kesinlikle kullanma. Flavius bir piyade garnizon beceri yetenek ağzına sahip. Garnizon komutanı önde de kullanabilirsin, arkada da kullanabilirsin. İki şekilde de garnizonda iş yapar. Ethelflaed arkada kullanacaksın. Kullanılabilir, bazı buff ve debuffları var. Komutan sıkıntın varsa herhangi bir komutanın arkasına at, iş yapar. Cao Cao hiçbir şekilde kullanma, bunlara girmiyorum. Richard kullanma, girmiyorum. YSG. Yine bir okçu kıtasıyla alakalı bir problemin, komutan eksiğin varsa kesinlikle arkada kullanılabilir. Önde kullanma, sıkıntı yaşarsın. Alex. Önde kullanmıyoruz, arkada kullanıyoruz. Eğer kvk 2 ya da kvk 2 oynuyorsan İskender'i önde kullanabilirsin. Ama fetih sezonunda oynuyorsan Louis Chen'in arkasında rahatlıkla iş yapar. Büyük İskender ikinci komutan olarak kullanabilirsin. LG'de geçiyorum. Mulan, entegrasyon ve barış koruma. Mulan genellikle Trajan'la ikilediğimiz açık alanda kıtalarımıza buff, debuff sağlaması için kullandığımız bir komutan Mulan. Nedir bunun esprisi? Genellikle arkada kullanıyoruz. Yetenek ağacı ve skill'lerinin dediğim gibi buff ve debuff kırılması sağladığı için Trajan'ın arkasına at, kullan. Bu kıtayı kullanırsan, yani Trajan ve Mulan kıtasını kullanırsan alacağın rapor, yani Trajan ve Mulan'ın alacağı rapor kötü gelir. Kötüden kastım öyle çok aman aman da kötü gelmez ama kötü gelir. Fakat diğer kıtaların, diyelim ki 5 kıta çıkıyorsun, 4 kıtan ayrı, bir kıta Trajan Mulan'ın var. Trajan Mulan raporları kötü gelir ama diğer 4 kıtanın raporları gerçekten iyi gelir, muazzam gelir. O yüzden arkada kullan. Tomris hiçbir şekilde kullanmıyoruz. Eğer kullanacağım diyorsan illa elinde varsa arkada kullan, geç. Bunu geçiyoruz. Heraklius. Yine bir liderlik garnizon komutanı. Hiçbir şekilde önde kullanmıyoruz.
Bizim zaten liderlik garnizonlarından beklediğimiz olay şu. Şimdi ben buna dediğim gibi ilk başta buna piyade seti takabilirim, süvari takabilirim, okçu takabilirim. Mesela nedir bu? Bunu kullanacağım. Süvari seti takacağım. Arkasına Janziska atıyorum. Hiç gerek yok. Ne yapıyorum? Janziska'yı öne koyuyorum. Süvari garnizon, bunu arkaya atıyorum. Yani önde kullanırsam herhangi bir piyade okçu süvari seti takarsam bu liderlik özelliğini kullanamıyorum. Ne demek? Yani her birimden atamıyorum bayrağı ya da rally'e hiçbir şekilde 3 birimden 4 birimden atamıyorum. Heraklius arkada kullan. Genellikle sağda kullanılabilir mi? Ben kullanıyorum. Zuge'nin arkasına atıyorum. Şeyin arkasına atıyorum. Neydi o? Bir tane daha komutan vardı. Ziyang'ın arkasına atıyorum. Kullanılabilir. Arkada da kullanılabilecek bir komutan ama genellikle garnizonda ikinci komutan olarak kullanıyoruz. Liderlik komutanı Ashurbanipal. Bir rallici. Sahada da kullanılıyor. Ashurbanipal Budika, Budika Ashurbanipal ya da Zuge arkası Ashurbanipal kullanabilirsiniz. İyi bir komutan sahada da kullanılır. Birinci, ikinci komutan olur, fark etmez. Şimdi mor komutanlara da aslında biraz değerlendireyim. Oyuna yeni başlayan oyuncular için. Bunları da geçmeyeyim. Bir Baybars var. Baybars'ımız önde kullanılır, arkada kullanılır. Sıkıntı yok. Osman yine bir liderlik komutanı. Oyunun başında çok fazla sıkıntı yaşarsınız, yaşamazsınız bilmiyorum. Kesinlikle arkada kullanın. Önde de kullanmak istiyorsanız dediğim gibi oyunun başında liderlik seti yapma şansınız olmayacağı için piyade, okçu, süvari ya da herhangi bir set takıp o şekilde süvari ya da piyade okçu şeklinde kullanmanız gerekiyor. Budika kesinlikle kullanmayın. Sadece barbar kesmek için kullanın. Barbar kesmek için birinci komutan olabilir. Diyoşan yine aynı şekilde barbar kesmek için. Jeanne d'Arc entegrasyon toplama destek. İkinci komutan olarak iş yapar. Oyunun başında iyi bir komutandır. İşinizi görecektir. Genellikle toplama yapıyoruz ama oyunun başında dediğim gibi Sun Tzu'nun arkasına atıp buff ve buff. Yani bu nedir? Mulan'ın bir mor versiyonu. İkinci şekilde kullan. Kusunoki önde kullanıyorsun. Genellikle garnizonda tercih ediliyor oyunun başlarında. Sun Tzu'nun counter'ıdır. Bu bir okçudur. Sun Tzu piyadedir. Birçok oyuncu bunu bilmez. Kusunoki'yi önde kullanabilirsin. Garnizonda da ilk komutan olarak kullanabilirsin. Süvari Belisarius'umuz var. Belisarius genellikle barbar kesmek için kullanıyoruz. Hareketlilik yetenek ağacından dolayı birçok oyuncu oyunun başlarında farm kesmek için, yani toplama yapan kıtaları kesmek için, bu hızdan yararlanmak için Belisarius'u kullanıyor. Savaşta kullanma. Okçu barış koruma beceri. Keira yine aynı şekilde YSG'nin bir mor versiyonu. Ceroli taarruzundan, Ceroli krizinden, artık hangisindense tam net hatırlamıyorum. Kasarsın. YSG'nin mor versiyonu barbar kesmek için kullan ama illa da kullanacağım diyorsan ikinci komutan olarak kullan. Sun Tzu kesinlikle oyunun başlarında garnizonlarda, açık alanlarda en çok gördüğümüz komutanlardan biri. Çin medeniyetiyle herkes başladığı için birçok hızlı bir zamanda Sun Tzu'yu fullüyoruz. Birinci komutan olarak kullanmalısın. İkinci komutan olarak iş yapmaz. Piyade garnizonudur. Garnizonda da kullanabilir. Garnizonda birinci komutan, ikinci komutan olarak iş yapar. Herman bir okçu garnizonu.
Genellikle garnizonlarda bunu görmeyiz oyun başlarında. Fakat açık alanda kullanılabilir. Birinci komutan, ikinci komutan olarak da kullanılır. Garnizonda kullanma, eğer oyuna yeni başladıysan açık alanda kullan, geç. Yine bir Scipio Africanus var. Liderlik ekipmanları olmadığı için, liderlik yetenek ağacına sahip olduğu için birinci komutan olarak kullanmıyorum. İkinci komutan olarak kullanın. Birinci komutan olarak kullanmak istiyorsan eğer illaki piyade, süvari, okçu setlerinden birini takıp sadece o birimle oynamak zorundasın. Munde yok. Yine bir garnizon piyade ama garnizonda görmeye alışık olmadığımız bir komutanlardan bir tanesi. Açık alanda kullanılır mı? Kullanılır. Birinci, ikinci komutan olarak kullan. İşine bak. İkisinde de iş yapar. Süvari garnizonu bir Pelagius'umuz var. Yine oyunun başlarında garnizonda görmeye alışık olmadığımız bir komutan. Yetenek ağacı kesinlikle iyidir. Bunu çok beğeniyorum. Beceri yetenek ağacı var. Önde de kullanılabilir. Arkada da kullanılabilir. Genellikle Baybars'la Belisarius'la iyi ikili olur. Kullan geç. Minamato'yu zaten geçiyorum. Bir Matilda var. Bu toplama komutanı ki sadece toplama yaparak kullanın. Lohar sadece barbar keserken kullan. Önde, arkada iş yapmaz. Neden dersen arkada iş yapmaz. Zaten barbar kesiyorsun. Öne at, arkaya ekstra bir barbar, yani barış koruma komutanı atmanın hiçbir anlamı yok. Önde kullan, barbar kes. Sadece toplama yap. Gürcistan Kraliçesi Tamar falan filan. Bakalım burada hangi komutanlar var? Ramses. Abi hepsini detaylı olarak anlatacağım. Hızlı hızlı geçiyorum bak. Ramses eski bir komutan. Birinci, ikinci komutan olarak da kullanmayın, önermiyorum. Henry genellikle okçu rallilerinde görmeye alışık olduğumuz bir komutan. Eğer rallide kullanıyorsan birinci komutan da olabilir, ikinci komutan da olabilir. Aşurbanipal'la ikili yaparsın. Ya Aşur'u önde kullan ya Henry'yi kullan. Hiçbir şey fark etmez. Sahada da kullanabilirsin. Birinci komutan olarak kullanılması daha iyi ikinci komutan olmasındansa sahada kullanmak için. Ragnar kullanma zaten geç. Tutmos kullanma geç. Edward geç. Ha bak mesela Edward. İlla bir Edward'ın varsa, illa yine kullanmak istiyorum diyorsan oyunun başlarında mesela KVK 2 olur, KVK 3 olur. Aynı olay bunda da var. Birinci komutan olarak kullanmak zorundasın. Hasar faktörü 2500, ikinci komutan olunca 1250. Herhangi bir komutan fullerken ya da kullanırken buradaki yetenek ağaçlarına, skill'lere, becerilere dikkat edin. Dikkatli okuyun arkadaşlar. Theodora var. Yine liderlik garnizonu arkada kullanıyoruz. Genellikle artık Theodora'da bir şey kalmadı. Kullanmıyoruz. Justinian, süvari işgal komutanı. Genellikle Nevski ile beraber rallilerde görüyoruz. Nevski'nin arkasında görüyoruz normal şartlarda. Eğer rallide kullanıyorsan Nevski'nin arkasına atman gerekiyor. Yani ikinci komutan olarak kullanıyoruz. Sahada kullanmak istiyorsan birinci komutan da olur, ikinci komutan da olur. Herhangi bir komutanla ikili kombinasyon yapılabilir. Her komutanla iyi çalışır. Şu ana kadar kötü bir süvari komutanıyla çalıştığına denk gelmedim. Artemisia.
Yine bir okçu komutan, yine kırılgan bir komutan. Fakat yine hala öfkesi, doğrudan hasar faktörü falan 1800, çok eski bir komutan olmasına göre çok iyi. Alan hasarını vurur. Önde de kullan, arkada da kullan. Bak Trajan. Şimdi buraya geldik. Trajan yine genellikle önde görmeye alışkın olduğumuz bir komutan. Arkada da kullanılır, liderlik şeyi var. Burada yetenek ağacı var. Trajan'ı hep önde görüyoruz. Önde kullanmak istiyorsan ki genellikle piyade olarak biz bunu kullanıyoruz. Piyade setini buraya takıyoruz. Piyade olarak kullanıyoruz. Birinci komutan da olur. İkinci komutan da Ziyang. Yine genellikle önde görmeye alışkın olduğumuz bir komutan. Arkada çok fazla iş yapmaz ama önde kullan. Önde kullanılabilecek bir komutan. Rally'de kullanmıyoruz. Eskiden rallylerde çok ses getirmişti. Sadece sahada kullanmak, birinci komutan olarak kullanmak en mantıklısı. Süleyman kullanma, geç. Yine bir liderlik, yine bir lapu lapu, yine bir garnizon, yine bir beceri. Yine bu da aynı şekilde. Genellikle bayraklarda artık, yani bayraklarda daha fazla görmeye belki alışacağız ilerleyen zamanlarda ama bayraklarda görmüyoruz. Ne yapacaksın? Bir şehir garnizon komutanı. Aynı şekilde arkada da önde de kullanabilirsin. Çünkü şehrinde senin çok fazla şey olduğu için, kıta olduğu için herhangi bir ekipmanın varsa liderlik tak önde kullan. Eğer yoksa arkada at. Gorgon varsa ne bileyim şehrinde kullan. William genellikle arkada görmeye alışkın olduğumuz bir komutan. Eski bir komutan fakat çok işlevli bir komutan. Birinci komutan değil ikinci komutan olarak kullan. Atilla birinci komutan olarak kullan. İkinci komutan olarak da kullanılabilir. Rallilerde kullanabiliyoruz. Bazen diyorum amatör, amanitore kullanma, kullanma, kullanma. Geç. Geç. Atilla Takeda yapıyoruz. Takeda Atilla, yani Atilla Takeda kullanmak istiyorsan illa sadece şehir rallilerinde kullanıyoruz biliyorsunuz. Kullanmak istiyorsan Atilla'nın arkasında ikinci komutan olarak kullan. Birinci olarak sakın kullanma. Büyük Cyrus kullanma. Çeok kullanma. Nevski her zaman birinci komutan olarak kullanılması önemli. İkinci komutan olarak da kullanılabilir. Fakat genellikle Kubing'in arkasında görebiliyoruz ikinci komutan olarak ama genelde yani sahada %90 Nevski Jeanne d'Arc ikilisini görüyoruz. Nevski birinci, Jeanne d'Arc ikinci komutan olarak. Budika kesinlikle birinci komutan, ikinci komutan olarak çok fazla iş yapmıyor. Birinci komutan olarak kullan. Budika Zuge yapabilirsin. Budika Ashurbanipal, Budika YSG, Budika Nebukadnezar olarak kullan. Birinci komutan olması her zaman daha iyidir. Bir Jeanne d'Arc kesinlikle arkada kullan. Önde de kullanabilirsin. Ama neden arkada kullan? Nevski ve Jeanne d'Arc'ı birbirinden ayırmayın. Nevski, Jeanne d'Arc yapın. Geçin abi. İkinci komutan da birinci komutan da olur. Margaret geç. Maurio ikinci komutan olarak kullanılıyor. Birinci komutan olarak kullanılmaz. Hangi komutanlarla iyi olur? Ziyang'la beraber, süvari komutanıyla beraber iki iyi ikili oluyorlar. Kullan, geç. Bunu da geç, bunu da geç. Gılgamış kullanmıyoruz abi zaten. Honda.
Yine aynı olay bunda da var. Doğrudan hasar faktörü 2500, hasar ikinci komutanken yine 1250'ye düşüyor. Fakat bunun böyle bir dezavantajı var. Şöyle bir dezavantajı var. Şimdi bu liderlik komutanı, evet. Bunu önde kullanamıyoruz. Ama mesela diyelim ki bir garnizon ya da bir rally komutanı olsaydı bu çok daha iyi olurdu. Bu sefer arkada yine kullanabilirdik ama şöyle bir durum var. Bunu da yine her şekilde sahada kullanılabiliyor. Şeylerde de kullanıyoruz. Kayıp Kanyon'da da kullanıyoruz. Buff ve debuff almak için mecburen ikinci komutan olarak kullanıyoruz. Eğer ki bir liderlik komut setim varsa birinci komutan olarak kullanabilirsin ama önermiyorum. Nedeni de şu: öfke gereksinimi 1350 çok büyük bir öfke gereksinimi. Normalde 1000 iken bunda 1350 kullanılmasını önermiyorum. Bertrand ikinci komutan, birinci komutan da olabilir ama genelde ikinci komutan olarak kullan. Tank komutanıdır. İş yap geç. Janziska süvari. Süvariciysen, bir garnizoncuysan birinci komutan olarak kullanmak zorundasın. Arkasına Heraklius ya da ne bileyim herhangi bir YSS falan atabilirsin. Bir liderlik komutanı koyman gerekiyor. Şu anda yeni gelen süvari garnizonuyla beraber iyi çalışacaktır. Büyük ihtimalle ikinci komutan olarak Janziska'yı göreceğiz. Herman. Bakın bu da yeni bir komutan. Çok iyi bir komutan. Sahada çok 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 nadir, yani %2'lik %1'lik bir oranla karşıma çıktı. İlk komutan olarak kullanıldı. Kesinlikle ikinci bir komutan Zhuge Liang'ın arkasında. Çok iyi çalışıyor. En iyi çalıştığı ikili Zhuge Liang. Boudica'yla da fena çalışmıyor ama en iyi ikili Zhuge Herman ikinci komutan. Kesinlikle birinci komutan olarak kullanmayın. Bunu da geçeyim. Belisarius. Yeni gelen, en yeni gelen bir süvari komutanı. Birinci komutan asla ve asla kesinlikle değil. İkinci komutan olarak Kubing'in arkasında çok iyi iş yapıyor. En iyi çalıştığı komutan Kubing. Nevski ile de kötü sonuçlar almıyor. Hannibal Barca hiçbir şekilde kullanma geç. Dido okçu bir garnizon komutanı. Kesinlikle birinci komutan zaten herhangi bir arkasına koyabileceğimiz ekstra bir okçu garnizonu yok. Garnizonda Zhuge Liang'ı arkasına atıp kullanabiliyoruz. Bu şekilde kullanılıyor ama birinci komutan olması kesinlikle önemli. Burada yine Akitanya Düşesi Eleanor neyse işte ne zukkumsa bilmiyorum. Kesinlikle büyük ihtimalle yeni bir komutan olması, yeni bir garnizon olması, yeni çıkmasından iyi ile alakalı birinci komutan olacaktır. İkinci komutan olarak da belki denilebilir. Yani Zanziska'nın arkasında mı önünde mi olacak diyorum. Birinci komutan arkasına Janziska at, arkasına herhangi bir Heraklius, YSS ya da diğer liderlik komutanlarından koy geç. Arkadaşlar olay buydu. Şimdi hemen şöyle geri geleyim. Bu liderlik komutanlarının ekipmanlarını sizlere göstereyim. Bakın burada işlenebilir. Yok, seçmeyeceğim. Zaten şuradan çıkar. Şimdi bazı komutanların bak mesela şöyle piyade var. Mesela ne bileyim okçu var. Burada şeylerimiz var. Şimdi liderlik komutanları için bizim nerede abi bunlar? Bizim bazı özelliklerimiz var. Nerede lan bu liderlik? Hiç mi yok elimde? Seçemiyoruz. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika.
Yüce Çağrıcı, Yüce Tanrıcı. Heh, burada bakın bak. Birlik saldırısı. Bu liderlik komutanları. Eğer böyle bir setin varsa abi, kesinlikle liderlik komutanlarını gönül rahatlığıyla, her liderlik komutanına değil, garnizon olur, rally olur ya da açık alanda kullanmak istiyorsan çok daha iyi iş yapar. Bunu taktığın zaman her birimden sana atabiliyorsun. Her birimden kullanabiliyorsun. Mesela 50k okçu, 50k piyade, 120k süvari. Bu şekilde anlatmak istediğim şey bu. Yani liderlik komutanlarını genelde arkada kullanmamızın nedeni bu ekipman muhabbeti. İlla da önde kullanacağım diyorsan okçu takacaksın, sadece okçu kullanacaksın. Süvari takacaksın, sadece süvari kullanacaksın. İşte ne bileyim piyade takacaksın, sadece piyade kullanacaksın gibi gibi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Daha fazla bu tarz bilgileri sizlerle paylaşacağım. Elimden geldiğince birçok oyuncuya yine bu şekilde yardımcı olmaya çalışacağım arkadaşlar. Videolara ağırlık verdim. Umarım dediğim gibi videoyu beğenirseniz abone olursunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Görüşmek üzere.